Burası bir Laz köyü olan Sarp. 1938 yılında bu köy ortadan ikiye bölünerek akrabalar, komşular, aileler birbirinden ayrıldı.
Mesela kardeş kardeşle bile görüşemedi. Şöyle parmak uzatmanın bile yasak olduğu bir sistem vardı karşıda.
Türkiye'nin kuzeydoğu ucunda yer alan Gürcistan sınırındayız. Bir taraf Sovyetlerin komünist baskısı altında dinini yaşamaya çalışırken diğer tarafta yakınlarının hasretiyle yaşamaya devam ettiler. Ortada akan dere iki ülke arasında doğal bir sınır oluşturmuştu. Sarpi yani Sovyetler tarafında kalan insanlar dini ibadetlerini gizli gizli yapmak zorunda kaldılar. Yakınları vefat etti, cenaze namazlarını kılamadılar veyahut gizli kılmaya çalıştılar. Hayalhanem İstanbul'dan kuş uçumu 1048 kilometre olan Gürcistan sınırına 14 saatlik yolculukla ulaştık. Burada duyduğumuz şeyler kimi zaman bizi şaşırttı, kimi zaman üzdü, kimi zaman da ümit verdi. Bir zamanlar buralar ülkemizin bir parçasıydı. Şu anda Türkiye'nin en kuzey doğusunda bulunuyoruz ve çıplak gözle görmüş olduğunuz bu tellerin ardı Gürcistan toprakları. Burası Türkiye'nin kuzeydoğu ucunda yer alan bir köy. İsmi Sarp. Sarp köyü 1921 yılında tam ortasından geçen dere baz alınarak Sarp ve Sarpi olarak ikiye bölündü. Yüzyıllarca Osmanlı egemenliğinde halkların kardeşçe yaşadığı bu bölge tek asırda birçok dini ve kültürel değişikliklere uğradı. Müslüman birinin oğlu ateist, torunu da Hristiyan olmuştu. 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı ile Çarlık Rusya Sarp köyünü sınırları içerisine aldı. Bu savaştan sonra halk İslam'a daha çok sarılıp kendilerini muhafaza ettiler.
Şöyle düşünün, 1920'ye kadar aynı köy olarak yaşamışsınız ve hatta oradan da 38'e kadar yine devam etmiş. Kars Antlaşması'ndan sonra bölünmüş ya Türkiye. Ama resmi sınır konmamış o zaman. Yani ilk başta konmamış, sonradan konmuş resmi sınır işte.
Gürcistan'ın 1918 yılında bağımsızlığını ilan etmesiyle bu kez Gürcistan sınırları içerisinde kalan bir köy oldu. 1921 yılında da net sınır çizildi ve köyün tam ortasından geçen dere sınır kabul edilerek köy ikiye bölündü. Köy halkı bir zamanlar bu derede birlikte çamaşır yıkar ve sohbet ederdi. Fakat şimdi o derenin ardında askeri kuleler, elektrikli çitler, sahil güvenlikler ve silahlı askerler bulunuyor. Aslında bölgede iki farklı dere bulunuyormuş ve heyet sınır çizgisini belirlemek için büyük derenin yanındaki incir ağacını referans belirlerler. Ancak Sarp köyünün sakinleri incir ağacının bulunduğu mevcut konumdan memnun kalmadı ve ağacın olduğu yer sınır kabul edilirse istemedikleri bir hattın sınır olacağını anladılar. Köylüler kendi aralarında toplanıp madem bu sınırı bu ağaç belirleyecek, biz bu incirden kurtulamayız ama onun yerini değiştirebiliriz dediler. Köylüler sınır belirleyici olan o koca incir ağacını olduğu yerden söküp sınırın geçmesini istedikleri o küçük derenin kenarına, yani bugünkü sınır hattına taşımışlar. Sabah heyet geldiğinde ağacı yeni yerinde gördü ve sınırı oradan çizdi. Köylüler bugünkü sınırı kendi elleriyle çizmiş oldu.
Bizim iki deremiz var. Şimdi sınır olan dere ufak ama asıl orasını sınır yapacaklarmış. Orada bir de incir ağacı varmış. Nirengi noktası olarak. Bizimkiler bakmışlar, gece hesaplamışlar. Heyet geliyor, işte dere neresi diye konuşuyorlar. Bizimkiler incirin konusu anılınca demişler ki bu incirden kurtulamayız. Bir gecede inciri söküp öbür derenin yanına dikmişler. <laughs>
Bu köy 1461'de Fatih Sultan Mehmet Han'ın Trabzon'u fethedip Karadeniz sahilini kontrol altına almasıyla 1500 yıllara doğru Osmanlı egemenliğine girdi. Osmanlı milletlerin din ve kültürlerini muhafaza edip egemenliği altında bulunan yerleri korudu. 1600-1700 yıllarda halk, Müslümanların örnek yaşantıları, Osmanlı ile ticaret yapmanın sağladığı avantajlar, Müslüman köylerin askerlik ve vergi sisteminde daha iyi şartlara sahip olması, bölgede kadı, müderris ve tarikat etkilerinin artması ve Gürcü prenslerin zayıflaması gibi nedenlerle doğal bir süreç içinde Müslüman olmaya başladı. 1800'lerin ortasında ise Batum ve çevresindeki Nakşibendi Halidi şeyhlerinin medrese kurmaları, imam yetiştirmeleri ve köylerde ders halkaları oluşturmalarıyla zengin fakir ayırt etmeksizin insanlar akın akın Müslüman olmaya yöneldi. 100 yılın sonunda Karadeniz sahilleri neredeyse tamamen Müslümandı. Ne bir zorlama yapıldı ne de kültürleri yok edilmeye çalışıldı. İslam'ın fıtrata en uygun din olmasından dolayı halk kolaylıkla uyum sağladı. 1921 yılında Sovyet rejimiyle tanıştılar. Sarpi köyünü çok büyük değişiklikler bekliyordu. Sovyetler Birliği'nin genelinde uygulanan otoriter rejim Sarpi köyüne de kendini hissettirdi. Özellikle Stalin dönemiyle birlikte halk üzerindeki siyasi baskı arttı. Dil ve geleneklere karşı uygulamalar köylülerin kültürel kimliğini hedef aldı. Acara Özerk Cumhuriyeti sınırları içerisinde kalan Sarpi Lazları Müslüman kimlikleri nedeniyle Sovyet idaresinin baskıcı politikalarına maruz kaldılar.
Sovyet zamanında din içi konuşmak yasak idi.
Evet.
Böyle diyelim. Anlatabildim mi? Sovyet zaman devirdi, bir tane fabrika kalmadı, bir tane bir şey kalmadı. Mecbur çalışacak. İstese hamallık olsun, çoluk çocuk olduğu zaman mecbur çalışacaksın.
Cami ve medreseler kapatıldı. Din adamları görevlerinden uzaklaştırıldı. 1930'lardan itibaren kadınların geleneksel başörtüsü takmaları dahi yasaklanmaya başlanmış, yörede yıllardır süregelen İslami yaşam tarzı tehdit altına girmişti. Tüm bunlar Sarpi köyünde insanların gündelik yaşamına doğrudan yansıdı. Korku ve baskı pek çok aileyi içe kapanmaya ve inancını gizlice yaşamaya mecbur bıraktı.
Dini ritüelleri gerçekleştiremiyorlar tabii ki. Cenazelerinde bizim gibi cenaze namazı kılamıyorlar. Müslüman Gürcüler de var tabii. Sadece bunlar değil. Bildiğimiz karşıda olan şu anda bile Müslüman olan Gürcüler var. Ama şimdi çoğu Hristiyan oldular.
Sovyet idaresi altında Sarpi ve çevresindeki Müslüman Laz halkı Dini kimliklerini bastırma politikalarıyla karşılaştı. Komünist yönetim hiçbir ibadete müsamaha göstermiyordu. Sarpi'nin de parçası olduğu Batum Acara bölgesinde Müslüman kimlik sistematik olarak geriletildi. Okullarda ateizm aşılanıyor, ibadet etmek yasaklanıyordu. Bu koşullar altında insanlar namazlarını evlerde kılmak zorunda kalıyordu. Bir araya gelebilirlerse çok zor şartlarda gizli olarak cemaatler kurmak zorunda kalıyorlardı. Ramazan ayında dahi teravih namazları evlerde kılındı. Müslüman bayramları da gizlice kutlanır. Kalabalık cemaat toplanamadığı için aileler kendi evlerinde lokumlar, hamur işleri hazırlayarak küçük gruplar halinde bayramlaşırlardı. Onca baskıya rağmen köyün ihtiyarları o dönem oruç ve namazın belki de daha büyük bir coşkuyla yerine getirildiğini, inancın yüreklerde elden ele aktarıldığını söylüyor. Sovyetler sadece dini hayatı değil, kültürel ve etnik kimliği de kontrol altında tutmaya çalıştı. Sarpi köyü halkı etnik olarak Laz idi ve Lazca ana dil olarak konuşuluyordu. 1920'lerde Sovyet yönetimi kısa bir süre Laz kültürüne alan tanıyarak Lazca gazete ve alfabe çalışmaları başlatmışsa da 1930'ların ortasında bu politikalar tersine döndü. Lazca yayınlar kapatıldı, Laz entelektüelleri halk düşmanı olarak ilan edilip 1938'de idam edildi. Böylece Laz halkı Sovyet Gürcistan'da Gürcüce ve Rusça'ya mecbur bırakıldı. Lazca eğitim veya basın imkanı kalmadı. Sonuç olarak Sarpi'de sonraki kuşaklar dil ve kültür açısından Gürcü toplumuna entegre olmaya zorlandılar. 1989 yılında sınıra bir geçiş kapısı açıldı ve Sarp, Sarpi arasında geçişler kolaylaştırıldı. Sarp sınır kapısının açılışında Muharrem amca tüm zorluklara rağmen Turgut Özal'ın yanına ulaşır. Muharrem amca yanına varınca sadece şunu söyler: Burada bir cami yapılması lazım. Kalabalıktan biri hemen itiraz eder.
Bu yaptırdı rahmetli o zaman.
Estağfurullah, estağfurullah.
Nereye?
Cami.
Buradaki cami.
Evet.
Öyle mi?
Girdi, çıktı,
Estağfurullah.
Bu camiyi siz mi yaptırmanıza vesile oldunuz?
Özal yeni açılmıştı.
Hayır, Özal burada başbakan idi o zaman.
Hı hı.
Buraya gümrük açılmasına geldi, 1988 olacak.
Çabuk çabuk.
Geldiğinde ben ona onu ilettim. Ama nelerle girdim oraya. Tekme yedim, sopa yedim.
Hı.
Jandarmadan o bütün parlamenterler dışındakiler girmesin diye. Rus heyetiyle Türkiye bu kapıyı açıyorlar.
Evet.
O zaman Özal'a anlattım bunu. O yapma taraftarı değildi benim görüşüm. Orada bir adam Özal'a emir verir gibi orada olmaz dedi. Denizin en son öptüğü yerle yolun arasında bir şey yapılmaz dedi. Bir, iki, üç defa kızdı. Dedi ne? Bir bağırdı ona. Hayır dedi, orada cami dikilecek. Çift şerifeli olacak. Ezan sesi Batum'a ondan sonra geldi önüne. Emredersin efendim. Anladı, jetonu düştü. O dinsiz. Cami yapılmasına karşı, İslam'a, kitaba, Kur'an'a karşı.
Ondan sonra o cami ikinci günü vali geldi dikti oraya. <laughs> Ben yapmadım, onu Mevla yaptı.
Eyvallah. Siz de vesile kılmış herhalde.
İnşallah.
Eyvallah. Bugün sınırdaki bu cami bir köylünün, yani Muharrem amcanın karşı taraftaki akrabalarına ve Müslümanlara ezan sesini duyurma çabasının neticesidir. Bu topraklar ecdadımız Osmanlı'nın miras bıraktığı bir yadigardı. Sarpi köyü Osmanlı egemenliğinden çıkınca yavaş yavaş kültürünü kaybetti. Dininden, özünden uzaklaştırıldı. Oysa İslamiyet'in hüküm sürdüğü Osmanlı zamanında hoşgörü ve geleneklere saygı vardı. Her vatandaş özgürce kendi dinini yaşayabiliyor ve ibadetlerini yerine getirebiliyordu. Sarp da Sarpi de bize tek bir şeyi hatırlatıyor. Sınırlar kağıda çizilir ama hikayeler insanların kalbinde birleşir. Bu iki köy ayrılmış olabilir ama aynı ezanın sesi iki ülkeden de hala duyuluyor.